Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar bu oyunu artık bilmeyen kalmamıştır yani. Arkadaşlar bu oyunda milleti trolleyeceğiz. Trolleyeceğiz. Evet, şimdi ilk önce bu muzu aldım çünkü trollemek için. Zaten bu trolleme a, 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 aracı değil mi? Tamam. Ee, bir yandan da oyunu bitireceğiz. Bakın bir tane tabi gelirlerse. Gel bakayım. Allah. Ya troll yapacağız dedik, dedik ama ben oynuyorum. Neyse neyse neyse. Hemen arkadaşlar şu eşyalarımızı alalım. Troll eşyalarımızı. Arkadaşlar bu sefer yapacağız. Ben troll yapmayı pek beceremiyorum ama bugün becereceğiz aga. Gelen tabi. Arkadaşlar böyle ne bileyim tam bitirmeye yakın çocukları iteceğim aga. Yani muzla yapacağız. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Gel lan. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika dostlar bayanlar. Ne diyorum oğlum ben. Kafaları kaydırabiliyor muyuz? Oğlum ne güzel olur lan. Bir dakika kontrol noktasını aldım. Aldım. Bak şurada büyüklüğü var. Yapışmış ki duvara. Otistik misin? Lan. Tamam kaçtım ben. Ben kaçtı. Tı, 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 tı. Ben kaçtım aga. Şimdi aga troll yapacağız diye biz de düşmeyeceğiz tabii ki de. Tamam. Şimdi ikinci seviyeye geldik. Allah. Aha. Aha. Bakın şu bunları da alalım tekrardan. Evet, troll aletimiz için bunları aldık. Oğlum arkamda zaten kanat vardı. Neyse. Tamam tamam. Aa burada var bak. Bak bak. Baba pır. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şuradan. Şöyle böyle. Bu arada troll yapamazsak çok üzülürüm ya. Al. Adamın içine girdim ama ölmedim. Aha. Çocuk burada. Oğlum gel lan. Aga. Buraya gelen bir çocuk olacak mı? Onun için buraya muz diktim. Şu an dikmedim ama. Anan anan anan. Anan.
Hadi ben gel yaptım. Ah! Arkadaşlar şimdi başka bir sunucuya girdim. Aa bak burada insanlar var var. Oynuyor, tamam güzel. Oğlum şu kız ne yapıyor lan? Ağlama hadi oyna. Arkadaşlar şimdi bu sunucu güzel aga. Bu sunucu güzel. Oğlum ben sizin kardeşiniz zaman. Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Muzum gitmemiş bu arada. Gitti oraliti muzlu. Ağlama. Dur bir dakika, şu kızı trolleyeceğim. Lütfen tuzağıma düş. Tuzağıma düş. Ya aga. Dın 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 dın. Çıkan. Hayvan herif. Hayvan herif. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ah! Bu kız niye dans ediyor? Gel gel gebert. Bu arada bu videoyu bugüne alacağım, onu da söyleyeyim. Zaten videoyu izlerken görürsünüz. Salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk ya. Dur tam şuraya koydum. Ya hayır olmadı. Ya hayır ya. Gel babacım gel gel gel. Şuraya koydum koydum. Ha! Kaydı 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 aga kaydı. Ananı ananı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya tam koydum var ya. Ya hayır ya. Gönder gelsin. Mahmut Hoca. Mahmut. Mahmut oğlum. Aga tam güzel bir yere koyacağım var ya. Ananı. Kardeş dur atlama. Ya aga. Lan oğlum benim trollemem lazımdı. Neden böyle iş? Aga bu videoda kimseyi trolleyemiyoruz ki. Benim mallığım işte. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Koş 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 koş. Kız nerede? Ah. Ray. Raycık. Ne yapıyorsun Raycık? Ben gidiyorum bir. Hayır hayır hayır. Aa, tam ölüyordum he. Troll yaparken nedense ben troll yapamıyorum. Yapmayı deneyeceğim. Lafa bak, yapmayı deneyeceğim. Lan. Dur. Al banana. Aa!
Ee, tamam. Tamam, buraya gideyim. Hadi bakayım. Hadi bak kaka kaka. Hadi ağlama, hadi oynama. Bak. Bak bak bak. Bir dakika, animasyon var mı? Hayır. Canı kıvırıyor, hayır. Ne yapıyorsun lan sen? Bir dakika, onun olduğu yere muz koysam. Aa düştü. Düştü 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 düştü. Tamam, vakit kaybettirdik. Arka Aa! Arkadaşlar demek ki A F K taklidi yapıyormuş, zıpladı orada. Ama ona zaman kaybettirdik boşuna, tamam. Trollemiş sayılırız. Gel lan. Gel gebert, gel lan. Keltoş babana koş kardeş. Hadi bakayım. Gel. Muz koydum ona da olmadı. Oo, aga canavarlarda da çalışıyor. Oo çok iyi. Tamam, canavarlarda da çalışıyor aga. Mükemmel bak. Mük mük. Mük mük. Kay hadi. El salak. <laughs> Tamam, çok iyi. Ben e- eğleniyorum. Ama canavarlarda çalışması çok iyi değil mi lan? Çok iyi. Ben alıyorum aga eşyaları tekrardan. Alalım. Al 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 al. Bu troll videosu aga. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Yasin. Mustafa gel oğlum. Gel oğlum hadi ağlama hadi oyna. Evet, troll videosu dediğim işte bu. Bir dakika şuraya. Ya Mustafa kayacak. Gönder gelsin. Mustafa. Oğlum gelsene. Sah yemin ederim. Al şunu kay. Ha? Oğlum çocuk kaymadı. Ha? Otistik misin? Gel gel gel. Şimdi onu çekeceğim. Gel bakayım. Gel toş babana koş. Ananı. Yok ya, yapamadık. Neyse aga, bence iyi yapıyoruz ha. Şu kel toşu olanı bir. Ağlama hadi oyna. Aa, aa kaslıyı kaydırdık. Hayır. Aa, al lan. Gerizekalı. Aa yine kaydı, yine kaydı, yine kaydı. Çok iyi. Çok iyi.
Aga koydum. Razıyımdır ki. Razıyımdır ki. Ananı. Aga nasıl zıpladı? Ya kıyafetlerim gitti ama ya. Bana ne? Ya razıyımdır ki. Şunu koyayım bir. Oğlum artık şu kaslı bassana. Ya gel lan. Bir dakika. Koydum. Ya ben gidiyorum ya. Böyle iş mi olur? Aga kendim uzuma bastım. Ya kendimi trollüyorum bu videoda ya. Allah. Ya koyacağım yere tüküreyim. Gel. Gel. Ya kayman lazım senin, kayman. Alo, kayman lazım. Beynin duyuyor mu? Gel. Aha. Aga nasıl? Ya kayması lazım bunun ama. Kendi muzuma bastım ben, gerizekalı mıyım aga? Lan oğlum. Tövbe estağfurullah. Ah! Hadi. Dı dı dı. Görev tamamlandı, razıyımdır ki.
Ayaz.
Tamam. Oğlum. Aa! Aa! Artık gerçekten. Aha. Aha. Mocent, Mocent. Şuraya koydum. Hadi gelsin. Ha, çocuk doğmadı mı? Alo Mustafa. Mustafa. Oğlum benim. Hadi tamam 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 tamam. Razıyımdır ki. Çocuk çocuk orada kaldı. Dedemin bıyığı yolda kaldı. <laughs> Güzel güzel. Gerizekalı. Gel. Ağlama hadi oyna. Bir dakika onu trolleyeceğim. Gel bakayım babana gel. Aga. Artık mala gel diyeceğim. Ya aga bunlar kayıyordu, nasıl olmadı? Tamam şu geri zekalı herif gelsin bir. Gel lan. Bak çıkıyor. Razıyımdır ki. Ananı. Abi pardon. Abi ben anlamadım. Ananı. Ananı. Ah! O kaslıyı düşürmeden hiçbir yere gitmiyorum aga. O kaslı gelecek. Ağlama hadi oyna. Gel lan. Gel lan. Aba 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 aba. Kıçı sallanıyor. Gel. Gel. Gel babana gel. Hadi oğlum video bir saat oldu ya. Aşı çıkıyor.
Ah! Tamam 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 tamam. Bir dakika, al muzunu. Muzunu ver babana, ver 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 ver. Ananı. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Gelsene lan mal herif. Ya şu mal heriflerden birisi gelsin de kurtulak ya. Ha, kaslı geliyor. Kaslı geliyor. Aba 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 aba. Haba. Aba yolculuk nereye? İstanbul'a mı? Gerizekalı artık gelsene. Hadi bakayım, ben onunla geliyorum. Ananı. Gel lan. Ha, aga bu mal ya. Yok gelemiyor. Ağlama hadi oyna. Bari gelmişken bari gelmişken aga şuraya bir muz bırakayım, adettendir. Hadi bay bay. <laughs> Aga çoktan on üç dakika olmuş. Biz bu oyunu bence aga trollü bir şekilde bitiririz. Değil mi? Kızma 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 baba kızma. Gel lan. Oğlum şimdi kafana atacağım bak muzu he. Ananı. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Hadi. Bum bum bini guzi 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 guzini. Aga hatırlıyorsam şuradan geliyor. Oğlum gelme. Bu troll videosu mu bana işkence videosu mu belli değil. Artık koy. Artık koy. Keltoş kafanı vuracağım şimdi. Şu da gelsin. O da gelsin. Herkes gelsin. Gönder gelsin. Baba. Oğlum hayırdır lan. Ananı. Gel tamam. <laughs> Artık yoruldum. Oğlum Yusuf. Gelin. Gelin. Tamam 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 tamam. Bu arada arkadaşlar ben canavarlar kaymasa da trollemiş sayılıyorum. Çünkü canavarlar muza takılıyor ve iki saniye falan bir duruyorlar. O yüzden trollemiş sayılıyorum. Ama ben bir tane çocuğu trolledim. O da belli zaten. Kimseyi trolleyemedim ki. Şunu da al hadi bakalım. Şu çocuğu düşürmek istiyorum. O kadar çok düşürmek istiyorum ki. Bu geri zekalıyım. Hadi. Parfümü beş bin dolara.
Orada şakasını. Al koydum. Ya nasıl koyamadım? Bak şuraya koydum. Buraya da değer ya. Bak şu. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Heh, şuraya koydum. Oraya da değersin hadi be. Oğlum bu çocuğu iki saattir biz mi bekleyeceğiz? Bir dakika, nerede çocuk? Oğlum oyundan mı çıktın am? Neyse. Neyse. Sen kaymaya hak ediyorsun. Tipe bak. Orman tavşanı. Oğlum senin oraya yüz tane muz bırakırım kayman için. Bu kadar kaymak herif. Allah! Kral çizim nasıl? Kral çizim nasıl? Heh, tamam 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 tamam. Gel. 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 Tam or- ortadan karınca gibi geçtim. Bar gelmişken muz bırakayım şu adama. <laughs> Hadi gidelim. Bom bombini guzi guzi guzini. Ananı. Aa, tung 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 sahur. Aga ben buna bir dakika. Oğlum bu sahte tung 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 sahur. Oğlum sen nasıl tung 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 sahursun? Böyle tung tung sahur mu olur gözleri yanda? Arkadaşlar demek ki tung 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 sahurun bu insanları öldürmüş hali. Ya da geri zekalı hali. Tung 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 tung. Tun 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 sahurun. Hadi be. Oğlum kaşınıyorum ben. Hadi. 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 Şuna takılsana bir. Anın. Kanka sen ona takılacaksın. Geri zekalı takıldı. Oğlum sıkıldım lan ben. Sürekli aynı şeylere geçmek. Götüm. Heh, tamam. Artık muz almak istemiyorum bence. Neyse alalım alalım, adettendir adettendir adettendir. Net. Net. Bir dakika.
Şu kız kafaları kayar mı? Gel bakayım kızcık. Oğlum bari. A bakon. Bakon bakın. Bakon kayarsan sana yüz bin dolar. Yalan söylüyorum. Otistik misin? <laughs> Ha bakon. Bakon gel bakalım bakon. Bakon. Bakon bakon. Bakon. Kay. Eşek herif. Aga nasıl kayma? Geri zekalı öldü. <laughs> Hayat şaşırtır hep zaten. Aga bu sefer yapacağım lan. Aynen. Kendime gü gü güveniyorum. Kendime çok güveniyorum. Kendime güveniyorum aga. Kendimi kend, kendime güveniyorum. Ben vallahi gerizekalıyım artık bu saatten sonra öyle düşünüyorum. Aa düştü. Aa! Aa! Kardeş geriye doğru gidiyorsun mal. Oğlum ben de geriye doğru gittim. Niye kendime mal dedim? Anın. Hadi bakayım. Yallah. Hadi bakayım. Ananı. Bak artık ama yeter ya. Vallahi yeter. Telif yiyip duruyorum.
Gel. Oğlum bu bakon nerede? Lan bak. Aa, bir tane kız var. Kız. Ne yapıyorsun lan? Mal. Ee, ee. Oğlum doğru yermiş am. Tamam bir dakika. Atla atla atla. Onu a, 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 a. Bir kişi daha geliyor mu yok. Trolleme kuralı buradan bitmişti. Şaka yapıyorum şaka. Oğlum az önce çocuğu düşürdüm lan. Çocukla ben mal gibi ama geriye gidiyormuşuz. Hadi bakalım. Oh yoruldum lan. Yoruldu. A, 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 a. Aha. Buradaki iyi trollerim. Ben bu çekirdeğini niye aldım ki, önümü ekstramen göremem. Kardeş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be ya? Ah. O kral çizimi nasıl yapıyor çocuk? Kral çizimi nasıl? Aa düştü. Mal. Tamam bir dakika. Ananı. Aga. Aga hazır mıyız lan? Hazır olan söylesin. Vallahi tek hamlede ölmeden geçeceğim buraya. İzleyin aga. İzleyin ve görün. İzleyin ve görün. İzleyin ve görün. Ee, bu kayıtları aklınızdan silin, tamam mı? Acaba bu videoyu sileyim mi ya? üç dört güne sileceğim. Şaka yapıyorum şaka. Ananı. Oğlum bak tükürürüm ama ha. Burada burada beni yemeyin şimdi bak. Burada Türk şapkası var ne güzel. Gel. Gel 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 gel. Gel babana gel gel. Gel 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 gel. Ağlama hadi oyna. Sen hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Al. Yüzüne böyle çarpılırsın. Hadi bakayım. Allah'ın düşmanı. Hadi. Hadi. Koskoca ben Türk milletçisiyim ben. Hadi lan. Lan. Tamam tamam. Tamam. Aynen oraya gidelim. Aynen aynen. Tamam. Gel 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 gel. Sen gel. Sen gel. Aa! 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 Ananı. Videoyu kapatsana sen. Videoyu kapat. Hayır.
Ana bacı söveceğim şimdi ya. Bir dakika. Ananı. Abi video kaydı kapatamam. Kaydı kapat.